Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim de çok beğendiğim bir programa yakından bakacağız. İsmi Clean Up Pictures. Zaten az çok anlamışsınızdır. İşte fotoğraflarınızda, arka planınızda istemediğiniz şeyler varsa kaldırabiliyorsunuz. Mesela istemediğiniz bir nesne varsa onu kaldırmanıza olanak sağlayan, yani güzel bir programdan bahsedeceğim. Zaten bildiğiniz üzere teknoloji bayağı ilerliyor, yapay zeka olayları vesaire. Hatta bu işte haftanın birinciliği ödülü almış bu konuda da. Yani güzel yapıyor. Sizinle de paylaşmak istedim, belki işinize yarar diye. Mesela burada hazır şeylerimiz var deneme amaçlı. İsterseniz kendi fotoğraflarınızı da buraya aktarıp yapabiliyorsunuz istediğinizi. Mesela ilk şu fotoğrafımıza gelelim. Burada silmek istediğimiz yerin boyutunu ayarlayabiliyoruz. İsterseniz fotoğrafı indirebiliyorsunuz. İsterseniz HD boyuta da alabiliyorsunuz. Ama onun için Google'la giriş yapmanız gerekiyor. Ve bedava bir şey. Ama ileride paralı olur mu bilemem. Mesela şuradaki kalemin kapağını kaldırmak istiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Evet, siz daha güzel çizersiniz burayı. Yani gördüğünüz gibi kapak kalktı. Şu an kapak yok. Ve fazla da iz bırakarak yapmıyor bu işi. Sevdim ben mesela. Mesela bakın, kalemi tamamen kaldırdık. Hiçbir fark da yok fotoğraf arasında yani. Ama büyük nesneleri kaldırdığımız zaman tabii ki sıkıntı yaratıyor. Mesela şu çantayı tamamen kaldıralım mesela. Bakalım nasıl olacak. Zaten fotoğrafın %60'ı 70'i çantadan oluşuyor. Yani yapamayacağını biliyorum. Ya yapar da yine ufak tefek sıkıntı çıkacak diyorum. Görürsünüz şimdi. Evet. Burasını da sildik. Kısmını da silelim. Şimdi bir yapsın bakalım. Yani kötü duracağını biliyorum. Gördüğünüz gibi %90 ihtimalli kötü duruyor zaten. Ama mesela şunun gibi ufak nesneler olduğu zaman rahatlıkla kaldırıyor ve hiçbir sıkıntı da yaratmıyor fotoğrafımızda. Hiçbir sorun da olmuyor gördüğünüz gibi. Hop. Evet, şurada biraz hata yaptık da. Ama genel olarak hiçbir şeyi bırakmıyor. Gördüğünüz gibi. Siz daha güzel çizersiniz buradan boyutunu ayarlayarak. Daha profesyonel işler çıkabilir. Bakın orijinaline bakın, buna bakın. Hiçbir fark yok gördüğünüz gibi. Mesela farklı bir şey deneyelim.
Mesela bu ayakkabıdaki yazıları kaldırtalım. Yani gördüğünüz gibi baskıdaki şeyleri bile rahatlıkla kaldırıyor. Mesela şu şeyini azaltalım biraz. Böyle yapalım. Daha küçük alan çünkü. Bakın. Orijinaline bakın, şeye bakın. Hiçbir fark yok fotoğraflar arasında. Burada boyutu yükseltelim. Burayı şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi bunu da kaldıracak. Yani neredeyse bir şey anlaşılmıyor diyebiliriz. Geri yapalım. Mesela şuradan bir şeyler deneyelim. Mesela şu arkadaki biraz büyütelim. Arkadaki Eyfel Kulesi'ni kaldıralım mesela arkadaşlar. Hop. Kalkacak mı bakalım, bir sıkıntı oluyor. Evet. Böyle fotoğraflarda sıkıntı çıkarıyor. Ama misal şunu kaldırmak istesek ne olacak? Ya buna göre daha profesyonel yapılır da. Evet, gördüğünüz gibi. Adamı da şuradan kaldırsak mesela. Yani güzel. Ama büyük nesnelerde sıkıntı çıkarıyor. Mesela şu yolu bomboş yapabiliriz. Mesela. Böyle ayarlar da çekilebilir. Mesela şöyle dümdüz. Arabaların hepsini kaldıralım mesela fotoğrafımızdan. Evet, çok güzel aslında. Yani ufak tefek sıkıntıları var da yine de çok güzel şeyler çıkarıyor. Kendimiz uğraşıp 2 saat Photoshop'ta yapacağımıza buradan rahat rahat çıkarırız. Mesela bu daha rahat bir fotoğraf. Burada pek şey yok. Mesela bu yazıyı kaldıralım. Gördüğünüz gibi kaldırdı. Mesela burada da Back to School yazıyor. O yazıyı da kaldırmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı olmuyor. Peki bu yazıyı kaldırmak istesek, sayı var ya bir sürü. Mesela böyle, böyle, böyle. Bakalım kaldırabilecek mi? Evet, hiçbir sorun yapmadan da kaldırdım. Ne güzel. Yani program güzel arkadaşlar. Kullanmasını bilene güzel olur. Yani pek sorunlu da çıkarmıyor fotoğrafları. Mesela gördüğünüz gibi orijinali bu. Evet, biraz şuralarda sıkıntı oldu. Bu da size'ı büyük olduğu için, yani boyutu büyük olduğu için bu şeyin, o yüzden olabiliyor. Mesela şu yazıyı da kaldıralım. Kaldırdı. Peki şunu kaldırsın.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir program. Yani yaptıkça yapasınız geliyor, ben duracağım. <laughs> Yani size de tanıtmak istedim. Ben de arada bir kullanıyorum bunu. Yani artık görüyorsunuz, yapay zeka bizim yerimize her şeyi yapabilecek duruma gelmiş. Bakalım, yani müzik yapıyor artık, her şeyi yapıyorlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Daha güzelleştirirler bunu. Ama inanıyorum ki ileride bu paralı olacak yani. Şimdiden varsa bir işiniz bunlarla kullanın arkadaşlar. Yani ben gösterdim size. Burada işte Pro'ya geçebiliyorsunuz. Mesela yine paralıymış. Mesela biz bir Google'la giriş yapalım. Google'la giriş bloklanmış şu an galiba. Tamam, şununla gelelim. Evet, gördüğünüz gibi. Bu HD'ye geçtiğimiz zaman 24 dolar, bir aylığı 5 dolar. Tabii bize göre pahalı. Ama bunda gördüğünüz gibi 5 dolarlık alırsanız bir aylık, üzerine 3 gün deneme süresi veriyor. Eğer 24 dolarla alırsanız onun da aylığı 2 dolara geliyor. Yani bu daha karlı arkadaşlar. Kullanırsanız eğer bunu alın yani. 14 günde bunda şey veriyor. Ücretsiz kullanım veriyor yani. Ama diğer türlü size'ını 2K'ya vesaire yükseltemiyoruz fotoğrafın. Böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Yani tekrar üzerinden geçin. Gördüğünüz gibi buradan dosyada atabiliyorsunuz. Bakalım bende bir fotoğraf falan var mı? Şu anlık bende bir fotoğraf falan bulunmuyor. Bakalım burada var mı fotoğraf? Hayır, yok arkadaşlar. Yani uygulama bu kadar, program bu kadar, özür dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.